Farklı çaplardaki uç, iki ucu açık cam tüpleri ve plastik tüpü su dolu bir kaba batıran öğrenciler tüplerdeki su seviyesindeki değişiklikleri gözlemliyorlar. Plastik tüpte su cam tüpe göre daha az yükseliyor. Uçları açık olan tüplerde suyun yükselmesi kılcallık etkisiyle olacaktır. Uçlar kapalı olsaydı açık hava basıncı dolayısıyla diye düşünebilirdik. Ancak uçları açık olduğu için tüplerde su kılcallık etkisiyle yükselecektir. Kılcallık etkisinde de maddenin cinsi, yani adezyon kuvvetinin önemi var. Bir de cam tüplerin veya plastik tüplerin inceliği. Ne kadar ince olursa kılcallık etkisi o kadar çok olacaktır. Buna göre yargılarını inceleyelim. İnce cam tüp suyun en yüksek seviyeye ulaştığı tüptür. Plastik ve camdan zaten camda daha çok yükseldiği söylenmiş. Ama camlar içerisinde de ince olan da su daha çok yükselecektir. Birinci yargı doğru olur. Geniş cam tüp diğer cam tüplere göre suyun daha düşük bir seviyede kaldığı tüptür. Yine cam tüpler içerisinde sıralama yapılıyor. Genişledikçe kılcallık etkisi azalacağı için ikinci yargıda doğru ki bir ve iki aslında aynı şeyi söylüyor. Buradan her ikisini birden doğru olduğu anlaşılabilir. Plastik tüpteki adezyon kuvveti cam tüptekine göre daha küçüktür. Her iki e, tüpte de su var. Yani kohezyon kuvvetlerimiz aynı. Fakat adezyon kuvvetine baktığımızda cam tüpte daha çok yükseldiğine göre camdaki adezyon kuvveti daha büyük ki yapışarak cama yukarıya tırmanabiliyor. Bu nedenle plastikteki adezyon daha küçüktür, doğru olacaktır. bir, iki, üç olan E seçeneği doğru cevap olur.